Bunu yiyoruz.
Yiyoruz bakalım. Deneyeceğiz. Denemece.
Çok yumurta koktu. Yani tabii ki de o kokacak da.
Yani yumurta. Düz. Yumurtayı ezmişler, pürelemişler, ekmeğin içine sürmüşler. Bunun içine soğan çok güzel gidermiş. Açıldı.
Okey.
Okey dendi ekrandan.
Start.
Started dendi. Açaili smoothie içmeden kendime gelemiyorum. Bir sor bence.
Aa! Uzun basacakmış ya.
Hmm.
Smoothie'nin tadı yok.
Güzel.
Gelsene be elinle. Gel şimdi kendine çevir şeyi. Ha dur. Şunu koy.